Bizle buluşuyor, konuşuyor, görüşüyor, dertleşiyor, vuslat sıcaklığına birlikte ısınıyoruz. Adım adım iki bin yirmi üç, il il Anadolu dedik, herkesle kucaklaştık. Adım adım iki bin yirmi üç, ilçe ilçe anlatma ve aydınlatma dedik, her insanımızın samimiyetle kuşattık. Şimdi de adım adım iki bin yirmi üç köyüm benim sohbet toplantılarıyla milletimizin efendilerinin ayağına gittik. Onların baş tacımız, ümit aşımız, sevda pınarımız, güç kaynağımız olduğunu gösterdik. Buna da kararlılıkla devam ediyoruz. Şu mısralarda şair ne güzel de anlatmış köylerimizi. Kekik kokan yaylada dertli bir kaval sesi, kangallar gözlerini şimdi dört açacaklar. Sessizliğe renk katan bir kuzu melemesi ve rüzgarla hu çekip sema yapan başaklar. Medeniyet ölse de her zaman diridir köy, saftır, temizdir, dürüsttür, sözünün eridir köy. Son kalan iyilerin barınma yeridir köy, hiç tanımasak bile bizlerden biridir köy. Köylerimizi tanıyoruz, köylülerimizi biliyoruz. Elma yanaklı çocuklara, nasır tutmuş ellere, emektar gelinlere, fedakar analara, alınlarında tomurcuk tomurcuk birikmiş terleriyle çile, çileye kafa tutan babalara, görevini yapmış olmanın huzuruyla yaşayan ninelere, dedelere, bir cümle bereketli topraklara, çorak tepelere, yeşil ovalara, Milliyetçi Ülkücü Hareket'in mesajlarını, hedeflerini, geleceğin büyük Türkiye'sinin müjdesini taşıyor ve anlatıyor, bunları paylaşıyoruz. sekiz Ekim iki bin yirmi iki tarihinden bu tarafa dört yüz elli bir köyümüzü şevkle ziyaret ettik. Bununla birlikte dört, beş, altı Kasım iki bin yirmi iki tarihlerinde tam seksen bir köyümüzü de ziyaret etmiş olacağız. Bu seferberlik hali, bu seri çalışma disiplini tavsamadan, aksamadan, ara vermeden menzile varıncaya kadar sürecektir. Köyüm benim sohbet toplantılarıyla yeniden su yürüdü dalımıza, yaprağımıza, çiçeklendik bağımızla, bahçemizle, şenlendik tarlamızla, bostanımızla.
Köylümüzün bir bakışı candır, bir sözü lider ülke Türkiye'nin şafağıdır. Toprağın dilini bilen, köyün ve köylünün hissiyatını her açıdan tanıyan bir genel başkan olarak diyorum ki, köylülerimizin her sorunu sorunumuz, her talepleri siyasi ahlakımıza emanettir. Kredi ekip borç kaldık, kaldırdıkları dönemler artık geride kalacaktır. Mahsulleri para edecek, besileri karın doyuracaktır. Mazot, tohumluk, gübre, elektrik, ilaç gibi girdi maliyetleri Cumhur İttifakı ile birlikte mesele olmaktan eninde sonunda çıkacaktır. Türkiye'yi doyuran vatandaşlarımıza ne yapsak azdır, yetersizdir. Arka ayağıyla kulağını kaşıyanlar köylerimizi bilemez. El tavuğunu beslerken kümeste pisliği kalanlar köylülerimizle can beraber olamaz. Yaparsak biz yaparız, yaparsa Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı yapar ve mutlaka başarır. Teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcımızın ko- koordinesinde adım adım iki bin yirmi üç Köyüm Benim sohbet toplantılarında görev alan siz değerli milletvekillerimize, Merkez Yönetim Kurulu'yla Merkez Disiplin Kurulu'nun değerli üyelerine, il ve ilçe başkanlarımızla tüm dava arkadaşlarımıza huzurlarınızda içtenlikle teşekkür ediyorum. Yorulmamızı bekleyenler, yokuşlarda kalacağımızı hesap edenler, biliniz ki hayal kırıklığına uğrayacaklardır. Durmayacağız. Açık hava toplantıları halkamıza Kasım ayında da yenilerini ekleyeceğiz. on üç Kasım iki bin yirmi iki tarihinde iki bin yirmi üçe doğru aday belli, karar net temalı Elazığ mitingimizi Malatya, Tunceli, Diyarbakır ve Adıyaman il teşkilatlarımızın yirmi Kasım iki bin yirmi iki tarihinde de Samsun mitingimizi Ordu, Giresun, Sinop ve Kastamonu il teşkilatlarımızın dört başı mamur iştirakleriyle gerçekleştireceğiz. Yılmamızı gözleyenler, vazgeçmemizi düşleyen, düşleyenler emin olunuz ki emeğin yerde kalmayacağını, çalışmanın millet nezdindeki mükafatını kesinlikle görüp yaşayacaklardır. Biz erik dalına basmıyoruz. Boş sözlere asla kulak asmıyoruz. Asmaya da hiç de niyet etmiyoruz.
Değerli milletvekilleri, Türk milleti adına yirminci yüzyılın ilk çeyreğinde bir asırlık olaylar vasat ve varlık bulmuştur. Belki de bin dokuz yüz ile bin dokuz yüz yirmi beş yılları tarihin akış hızının hiç olmadığı kadar yavaşladığı ve üstelik aleyhimize işlediği bir zaman aralığıdır. Bitmeyen savaşlar, durmayan saldırılar, dinmeyen kanamalar, eksilmeyen ızdıraplar, azalmayan operasyonlar, ara vermeyen şer oyunlar, çatırdayarak çöken imparatorluk, bezginlik ve yokluk içinde kıvranan milyonlar, bir teviye kaybedilen topraklar bizim hazin gerçeklerimizden bazıları olarak hala milli hafızalardadır. Batılı bir filozofun vurguladığı üzere, maddi medeniyet, ahlaki mükemmelliğin zirvesine yücelten bir merdiven olması gerektiğini unuttuğu gün, ölümcül bir güç olmaya mahkumdur. O yıllarda Batı'nın hali tam da budur. Haç'ın hilale tahammülsüzlüğünün özünde Türk ve İslam düşmanlığı yatıyordu. Vatan topraklarımızı kana bulayanlar, tarihi mirasımızı yağmalayanlar, geldikleri gibi giderken arkalarında korkunç zulüm sahneleri bırakmışlardı. yirminci yüzyılın ilk yirmi beş yılında eşi benzeri çok az görülmüş bir beka mücadelesi verildi. Bu kısa zaman aralığında bir Türk devleti yıkılıp yeni bir Türk devleti kuruldu. bin dokuz yüz on ikiden bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar aralıksız cepheden cepheye koştuk durduk. Varoluşumuzun bedelini çok ağır bir şekilde ödedik. Bu kapsamda pek çok felakete, pek çok acıklı ve hazin gelişmeye göğüs gerdik. Meydan okuduk. Ancak istiklal ve istikbal mücadelemizden en küçük taviz vermedik. Çünkü Türk milleti bağımsızlık onuruna düşkün bir millettir. Esaret ve kölelik Türk milletinin asla kabul etmeyeceği bir ilkelliktir. yirminci yüzyılın ilk çeyreğinde bir imparatorluk kaybettik. Ancak tarihi süreklilik içinde yeni bir Türk devletini de kuvveden fiile geçirmeyi başardık.
Milletimizin vicdanında saklı duran, mukavemet ve mücadele ruhuyla teslimiyet anaforuna düşmedik, tarihten silinmemizi hedefleyenlere asla boyun eğmedik. Osmanlı İmparatorluğu'nun küllerinden tıpkı bir anka kuşu gibi milli bir devlet formatında Türkiye Cumhuriyeti doğdu ve tarih sahnesindeki yerini aldı. Bu yeni devlet mimarisi, bu yeni Türk devlet egemenliği, mazinin olmayıp şartların zorluğundan, tarihin mecburi rota değişikliğinden ve bizatihi Türk milletinin kutlu iradesinden tecelli etmiştir. Anadolu topraklarında kurduğumuz üçüncü Türk Devleti Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bu itibarla Selçuklu Devleti Türktür, Osmanlı Devleti Türktür, Türkiye Cumhuriyeti de Türklüğün muzafferlik beratıdır. doksan dokuzuncu yıl dönümünü kutladığımız Cumhuriyet, evvela Cumhur'un kararı, ardından da tarihi müktesebatımızın dayanan kurucu kahramanlarının milli mücadelenin üzerine inşa edip kararlaştırdıkları millet egemenliği ve demokrasi anıtıdır. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuranlar gökten zembille inmemişlerdir. Nitekim hepsi Osmanlı İmparatorluğu döneminde hayata gözlerini açmışlar, Osmanlı İmparatorluğu'na hizmet etmişler, başka bir alternatif kalmadığından Türkiye Cumhuriyeti'nin doğumunu sağlamışlardır. yirminci yüzyıl hem ülkemiz hem de dünya bakımından sarsıcı ve sancılı hadiselerin yoğunluğuyla geçmiştir. Bu yüzyılın ilk çeyreğinde tek dişi kalmış canavara rağmen milli devletimizi kurarak Cumhuriyet rejimini tesis ve temin başarısını gösterdik. Şayet bir tarif ve tanım gerekirse yirminci yüzyıl Türk milletinin beka, Türkiye'nin de derlenme, toparlanma yüzyılıdır. Bize göre Cumhuriyet'in ilk evresi doğrusuyla yanlışıyla,